Biz kimiz? Momoyama Predators. Bugün de bir sürü gol atacak mıyız arkadaşlar? Evet. İnanılmaz. O kadar emeğimizi hiçe saydı. Maç başlar başlamaz Aoto topu kaptı ve karşısına gelen herkese çalım atıp ilerledi. Bir oyuncu. Sonra iki oyuncu. Sonra üç. Buradan sana geçiş yok. Dört. Beş. Altı. Yedi oyuncu geçti. Ve golünü attı. Bu çocuğu durduramıyoruz.
ただ憧れて駆け込む眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。叫んだって時は流れてくなら戦って自分を探すどっちで重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り走ってく。いつかそんな自分を誇れる日は来る。必ず。
İşte bu. Harikasın Takuma. Böyle devam et.
İşte bu.
İşte bu.
Vay canına. Yedi oyuncuyu geçti.
İnanamıyorum.
Nasıl olur?
Aoto.
Bu çocuk tarzı bana birini hatırlatıyor ama kimi? Diego Maradona'yı.
Maradona mı? Şu beş rakibini kolayca geçen Arjantinli futbolcu değil mi?
Evet. Ta kendisi. Bu çocuk Maradona gibi güçlü bir izlenim vermiyor elbette. Ancak tıpkı onun gibi rahat oynuyor. Ozo bile onu durduramadı. Çok yetenekli. Rakip takımın koçu olsam da takdir etmemek elde değil. Müthiş bir oyuncu. Nasıl? Nasıl alt edeceğiz?
Koç Hanashima...
<laughs> Ne yapıyorum ben? Aklımı kaçırmış olmalıyım. Onunla oynayamam ki. Ben antrenörüm.
Ah.
Ne demiştik? Hücum edecektik.
Aa,
Topu kapıp atağa geçecektik. Yoksa unuttunuz mu?
Aa, Koç Hanashima. Aa, doğru söylüyor. Bir tanecik gol yemişsek ne olmuş ki? Onlar bir tane attıysa biz iki gol atarız değil mi çocuklar?
Doğru. Maç yeni başladı. Son sözü söylemedik.
Evet.
Evet, bence başarabiliriz.
Kazanmak için çok vaktimiz var.
Erika baksana.
Ha?
Dinle. Onu tutmaya çalışma.
Nasıl?
Onu durdurma işini ben yaparım. Sen peşimizden gel. Onu çok iyi izledim. Çok hızlı ritim değiştiriyor. Aniden sağ sol yapıveriyor. Ama onun nasıl hareket ettiğini anladım. Sen tutmaya kalkmazsan ben yetişip onu etkisiz hale getiririm. Anladın mı?
Anladım. Sana çalım atmasını hazmedemedin. Daha olgun davranmanı beklerdim Ozo. Ama tamam, geride kalacağım.
<laughs> Sen yanlış anladın. Ona neler yapabileceğimi göstereceğim. Hepsi bu.
Evet, hadi devam et.
Ha? Hayır!
Hayır.
Geliyor. Kapın şu topu.
Ah, geliyor. Ah.
Ben de seni bekliyordum. Gel bakalım. Dinle. Onu tutmaya çalışma.
İyi ama bunu tek başına yapamaz ki. Ah!
Ne yapıyor bu? Söylediklerimi unuttum yoksa? Geri çekil! Geçemezsin. Olamaz. Hayır.
Hayır.
Ah, yetişmeliyim. Ah!
İşte bu. Harikasın Takuma. Böyle devam et.
Çocuklar. Harikasınız. Harikasınız. Müthişti.
Harikasınız.
Evet.
İnanılır gibi değil. Bizimle resmen dalga geçiyor.
Kota. Hı? Şimdi aklını ona takmanın bir faydası yok. O sana bakmıyor bile. Bence kafanı yorma.
Bana diyene bakar mısın? Ozo çok mu farklı sanki?
<laughs> En sakinimiz odur. Ama şimdiki haline bakılırsa hiç de sakin görünmüyor.
Çok normal. Geçen yıl üçümüz bu çocuğu zor durdurmuştuk. Unuttun mu? Bir de şu halimize bak.
Bunca zamandır sen sadece onu yenmeye odaklanmıştın. Öyle değil mi kardeşim? Sana güveniyoruz. Takuma'nın seni rakip olarak görmesini istiyorsan yapacağın tek şey var. Sen de biliyorsun.
Teşekkür ederim. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Hadi çocuklar.
Yapabilirsiniz. Size güveniyoruz. Koşun biraz.
Hadi, Hadi devam edin.
Jun etrafına bak. Kota'ya pas ver, çabuk ol.
Beni durdurmaya niyeti yok gibi. Bu fırsatı değerlendireceğim.
Boştayım Kota, bana at.
Şimdi.
Ve işte gol attık.
Çok kötü. Keşke, keşke bir şey yapabilsem.
Tebrik ederim. Nefis bir goldü Kota. Gerisi de gelecek.
Tebrik ederim Kota. Harika bir goldü.
Mola verdik.
Hadi çocuklar su için. Yorgunluğunuzu alır. Çok zamanımız kalmadı.
İyi bir başlangıç yaptınız. Şutçuları etkili ama telaşlanmayın. Siz onlardan daha iyisiniz.
İyi ama koç, Aoto Takuma'yı durdurmanın bir yolunu bulmazsak onları nasıl yenebiliriz ki ha?
Doğru.
Aa.
Ama o tek başına durdurulabilecek biri değil. Kendini geliştirmiş. Geçen yılkinden daha iyi.
Anlamadım. Oza yoksa sen de onu durduramayacağını mı söylüyorsun yoksa?
Aa, ben şimdi öyle mi dedim? Ben sadece onu durduracaksak yine üçümüz birlikte hareket etmeliyiz diyorum. Hepsi bu.
Senin çözümün bu mu şimdi?
Aha.
Bu işi ben hallederim.
Peki ama nasıl?
Onun peşinden ayrılmayacağım.
Yani onu tutacak mısın?
Evet. Onu nasıl durdurduğumu göreceksiniz hepiniz. Hücuma nasıl geçtiğini iyi biliyorum. Çünkü ben de bir hücum oyuncusuyum. Başka çaresi yoksa onu ben durduracağım.
Bu ne demek biliyor musun peki?
Evet biliyorum. Benim yerime sen gol atacaksın.
Aa. <laughs> Peki nasıl istersen. Sen Takuma'ya yakın duracaksın ve senin yerine de...
Şimdi anladım. Oza orta sahadan ilerlerken ben de kanattan gideceğim.
Evet. Ben dikkatle Takuma'yı izleyip zayıf noktasını bulacağım. Ne diyorsunuz koç?
Güzel. Çok mantıklı. Bu stratejiyi ben de çok beğendim. Korkmayın. Elinizden gelen her şeyi yapın.
Tamam.
Hadi, hadi, Mo, Mo, Yama.
Hadi, hadi, Mo, Yama, hadi, hadi. Şut!
Hadi senden gol bekliyoruz.
Hadi Şo, at da bir pasta daha yiyelim.
Hadi Erika, iyi futbol nasıl oynanırmış göster herkese. Hadi kızım.
Reika, gol atamasan da önemli değil. Yeter ki düşüp bir yerini incitme, olur mu hayatım?
İnanamadım. Kota kendi isteğiyle defansa geçti.
Ben de şaşırdım.
Erika, Taro. Size çok iş düşüyor. Elinizden geleni mutlaka yapın.
Ne yapacağız?
Taro ile ben rakiplere baskı kurup paslaşmalarını sağlayacağız. Erika, sen de topu kapacaksın, tamam mı?
Tamam. Topu kaptıktan sonra ne yapacağını biliyor zaten, öyle değil mi?
Sen topu kaptığın an Ozo'ya değil, bize doğru pas atacaksın. Ben ortaya yakın duracağım. Taro da benden biraz daha ileride.
Anladım. Merak etmeyin. Bugün senin neyin var böyle Ryuji? Bize katılmaktan memnun olduğunu düşüneceğim.
Çok doğru. Gayet memnunum.
Lütfen hile yapmadan gol atmaya çalış.
Hadi.
Beni sen mi tutacaksın?
Çok konuşma da hazırlan.
Evet Ato, ben de buradayım. Bakalım burada bizden kimler varmış. Yakala şunu.
Bu ne biçim pas vermek böyle?
Köşe atışı kazandık, çok iyi. Arkadaşlar gol fırsatı. Herkes ceza sahasına. Hadi Reika, sen de ileri git.
Ben mi? Ben en önde dursam bile ne işe yarayabilirim ki? Üstelik size ayak bağı olurum.
Orasını düşünme. Git hadi.
Nasıl? Fakat peki... İyi ama nerede durayım ben? Tamam. Şurası boş görünüyor, orada durayım.
Reika kızım çekil oradan. Aa, gol oldu, aferin size. Aa, yaşa.
Aa, bir an kendimi tutamadım da.
Tamamdır arkadaşlar, durum eşitlendi. Böyle devam edelim. Kazanmak zorundayız.
Gördün mü? Bir şeyi çok isteyince oluyormuş.
Öyle mi? Nereden biliyorsun? Belki yine topu rakibe çarptıracaktım. İsabet ettiremedim.
<laughs> Hayır, hiç sanmam.
Hadi, hadi, hadi,
Hadi, Yapabilirsiniz.
hadi.
Koş. Bir tane daha atabilirsiniz. Hadi. Aferin size.
Sinirimi bozuyor.
Hadi çocuklar devam edin. Oyunu bırakmayın.
Hadi sakın oyunu bırakmayın. Hadi çocuklar. Vazgeçmeyin.
İnanılmaz.
Ah! Ne oluyor? Çok tuhaf tepkiler veriyor. Anladım. Galiba dikkati dağıldı.
Başlayalım.
Hey! Koçun dediği gibi ilk yarıda savunmayı es geçip hücuma ağırlık verdik.
Savunmaları çok zayıf. Bunu değerlendirmek lazım.
Az kaldı, hadi. Evet, işte bu. Aslan oğlum ikinci golünü de attı.
Aslan oğlun o golü kendi kalesine Attı anne.
Ha. Ha. Özür dilerim. İnanın bilerek yapmadım.
Kendini bu kadar üzme Şo. Bazen olur böyle. Hiçbirimiz sana kızgın değiliz, tamam mı? Şimdi bir tane de biz atarız.
Daha teşekkür ederim.
Kota, bize yardım eder misin lütfen? Takuma'nın oyununu gördüm. Onu durdurmanın bir yolunu buldun mu?
Bunu itiraf etmeliyim ki çok yetenekli. Topu ayağına geçirdiği an her yöne hareket edebiliyor. Top kapmak imkansız.
Evet ama senin sayende onun zayıf noktasını keşfettim.
Ha?
Bazen bu dünyadan kopmuş gibi görünüyor. Adeta rüyada gibi dalıp gidiyor. Ve bunu numaradan yapmıyor.
Aa, ben taktik sanmıştım.
İyi görmüşsün. Peki yine öyle bir anını yakalayıp topu kapabilir misin Ozo?
Denerim.
Denese bile ayağında top varken onu bloke etmemiz çok zor. Çalımlarını gördünüz.
Ayrıca şimdilik sadece bir gol öndeler. Ama bir gol daha atarlarsa arayı kapatamayız.
Haklısın. Onlara yetiştiğimiz an hemen bir tane daha atıyorlar.
Bu maçı kazanabilir miyiz?
Kota, onu durdurabilir misin?
Bilmiyorum. Hiçbir şey için söz veremem. Onu siz de gördünüz. Ancak malum sebeplerden dolayı bu maçı kazanmayı çok istiyorum. Hepimiz çok istiyoruz.
Ah.
Aa, Kota.
Ben de senin gibi düşünüyorum Kota.
<laughs> Beni de sayabilirsiniz.
Evet, beni de.
Beni de.
Beni de.
Bizi de.
Kazanacağız koç. Çok istiyorum.
Anladım.
Bir takım gibi oynamayı öğrenmeliler. Tek çareleri bu.
<laughs> Söyleyin bakalım. Siz kazanmak istiyor musunuz? <laughs>
Elbette istiyoruz. Fakat bunu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz koç.
<laughs> Anlıyorum. Haklısınız. Ben de kazanmak istiyorum. Ve bir taktik biliyorum. Eminim yaparsınız.
O, e, taktik mi? Gerçekten taktiğiniz var mı?
Evet, söylüyorum. Kota, orta sahada Aoto'yu tutmaya devam et. Ozo, Ryuji'nin hücumdaki yerini al. Kei ve Jun, siz yer değiştirin. Ve Erika, direkt hücuma git. Savunmayı onlara bırak.
Nasıl? Hücumda mı oynamamı istiyorsunuz?
Evet. Orta sahada çok iyisin. Takuma hücumda tek başına olduğuna göre senin hızın ve yeteneğinle onu etkisiz hale getirebiliriz. Nasıl? Şimdi anladın mı?
Teşekkür ederim. Anladım.
Taro, Kei ve Yuto, siz sol kanattasınız. Sho size ne zaman küçük üçgeni kurmanız gerektiğini söyleyecek.
Peki.
Onun adı ters üçgen.
Ve üçüzler büyük üçgeni kuracak. Küçük üçgen sayesinde kendi atağınızı güçlendireceksiniz.
Doğru anladıysam atağın başından sonuna kadar sürekli yer değiştirme halinde olacağız. Öyle değil mi koç?
Aynen öyle. Anlayacağını biliyordum.
Çok güzel. Şimşek gibi çakacağım. Görecekler.
Biz hazırız, gidelim artık.
Neler yapabileceğimizi gösterelim.
Kazanacağız eminim.
Hadi o zaman. Çıkın ve kendinizi gösterin. Şu an ikinci yarıdayız. Savunma yok, hücum var.
Tamam. Kazanmalıyız. Ne pahasına olursa olsun kazanmalıyız.
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
Çok iyiler. Bütün övgüleri hak ediyorlar.
Takımının zayıf noktasını keşfettik ve harekete geçtik. Herkes elinden geleni yapacak.
Olamaz. Onlar da taktik değiştirdi.
Ne? Takım eskisi gibi oynamıyor.
Şov, Kota'nın başı dertte.
Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて。